Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı sonuçları hakkındaki bilgileri aktarmaya başlıyoruz. Sözlü mülakat sonuçları yavaştan karşımıza çıkmaya başladı. Bunun akabinde devamı da gelecektir. Daha öncesinde zaten bunun tahminini yapmıştık. En kötü Temmuz'un sonu veya Ağustos'un başı itibariyle birkaç adliye duyuruyu yayınlayabilir. Sözlü mülakat sonuçları ile ilgili duyuruyu yayınlayabilir. Akabinde Ağustos'un ortası veya sonundan itibaren yine peş peşe gelmeye devam edecektir demiştik. Nitekim de öyle oldu. Çok şükür bu tahminimize de yanılmadık. Umarım devamı gelir ve sizler de hocam atandım yorumunu en kısa sürede yazmanız umuduyla arkadaşlarım. Pekala, şu an sonuçlarını açıklayan adliyelere baktığımız takdirde İstanbul, Mersin, Diyarbakır, Konya, Manisa, Bakırköy, Afyon, Ankara, Eskişehir, Erzurum, Antalya, Sivas ve İzmir'de icra katipliği sözlü mülakat sonuçları ağırlıklı olmak üzere karşımıza çıkmış durumda. İlerleyen zamanda infaz koruma memuru, mübaşir veya zabıt veya farklı icra katipliği adliyeleri de karşımıza çıkacaktır. Merkez Teşkilatı hizmetli ataması sonuçları daha birkaç gün öncesinde yeni yayınlandı arkadaşlarım. Daha yeni sözlü mülakatla ilgili duyuru geldi. Sözlü mülakat sonuçları ta ki zaten sözlü mülakatın bitiminin bir ay sonrasında ancak karşımıza çıkacaktır. Hizmetli kadrosuna veya korumaya güvenlik görevlisi veya farklı daldaki alımlara başvuru yapıp da merkez teşkilatına mülakata girecek dostlarım yine muhakkak yorum kısmına sabitlemiş olduğum kitap sipariş linki üzerinden sözlü mülakata hazırlık kitabını elde etmelerini %100 tavsiye ediyorum. İnşallah her birinizi en güzel şekilde en iyi yerlere gelmiş olur diye umut ediyorum arkadaşlarım. Dediğim gibi artık başlangıcı yaptık. Akabindeki bütün sözlü mülakat sonuçlarıyla ilgili duyuruları bu kanal üzerinden size aktarmaya gayret göstermiş olacağım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Şu an kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlarım.